Merhaba dostlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu iş yeri ve esnafları ilgilendiren bir tanıtım videosu çekeceğim. Yani bankanın esnaflar ve iş yerleri için sunmuş olduğu ücretsiz güzelliklerden nasıl faydalanacağınızı adım adım sizlere anlatacağım. Tabii ki video izledikten sonra açıklamalar kısmında sizlere özel bankanın sunmuş olduğu kayıt linkini de paylaşacağım. Bu link üzerinden, bu link sayesinden bankanın size sunmuş olduğu bu ücretsiz adımlardan faydalanabileceksiniz. Öncelikle kayıt işlemine geçmeden önce sunmuş olduğu özellikleri sizlere şöyle özetlemek istiyorum. Enpara.com post cihazından bahsedeceğim arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi aidat yok, ücret yok, bloke derdi yok denilmiş. Hemen başvura sonradan döneceğiz. Şimdi banka nelerden bahsetmiş, sizlere neler vaat ediyor. Komisyon %1.69, aidat yok denilmiş post cihazın üzerinde, bloke yok, ücret yok denilmiş. Peki neden yok? Şu şekil adımlara geçiyoruz. Masrafsız denilmiş. Yazar kasa postlar ise aylık cironuz 5000 TL'nin üzerinde kaldığı sürece aidatsız ve ücretsizdir. Yazar kasalarsa postlar için ücretici firmaya her ay sizin adınıza bir bakım ücreti ödemekle yükümlü olduğumuz için böyle bir şart koymak durumunda kaldığımızı bilmenizi isteriz. Yani 5000 şartı sizin adınıza kendileri ödeme yaptığı için 5000 şartını koymuşlar. 5000 şartı bundan dolayı kaynaklandığını dile getiriyorlar. Ayrıca mavi yazıya tıkladığınız zaman daha ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz. Paylaşacağım linkten. %1.69 denilmiş. Standart tek çekim komisyon oranı taksitli satış imkanı tek çekim işlemlerinizde yurt içi tüm banka ve kredi kartları için standart tek çekim komisyon oranı uygulanır. Eğer taksitli satış yapıyorsanız Enpara.com, QNB Finans Bank, HBC kredi kartlarınıza taksitli komisyon oranlarımızla taksitli satış yapabilirsiniz. Tekrardan mavi yazıyı tıklayarak daha detaylara ulaşabilirsiniz. Telefonu şöyle dik tutuyorum ki resimle yazı birbirinden ayrışsın. Çünkü tabii ki internet üzerinden bu bilgileri size okuduğum için telefon ve yazı farklılık gösterebiliyor telefon ekranında dostlar. Şimdi bloke yok. Bugün cirosu yarın hesabınızda.
Enpara.com postlara blok uygulaması yoktur denilmiş. Satışlarınız sonucunda oluşan günlük cironuz ertesi gün komisyon ve vergiler tahsil edildikten sonra günlük hesabınıza aktarılır. Dilerseniz günlük hesabınızın 20.000 TL üzerindeki bakiyesi için her gece otomatik olarak gecelik faiz kazanabileceğinizi de hatırlatmak isteriz. Yani paranız bir gün bile beklerse para kazanabiliyorsunuz denilmek istemiş. POS hareketlerinizi kolayca takip edin. İnternet ve cep şubemizden POS hareketlerinizi, cirolarınızı, ödediğiniz komisyon ve vergileri en şeffaf haliyle çok kolay bir şekilde takip edebilir. İade işlemlerinizi dilerseniz POS cihazınıza dokunmadan kanallarımız üzerinden yapabilirsiniz denilmiş. Hangi bir tipte bir POS cihazına ihtiyacınız var? İster masaüstü, ister mobil, ister yazar kasa, POS dilediğiniz tipteki bir POS için başvuru yapabilirsiniz. Başvurunuz onaylandıktan sonra 2 gün içerisinde, yani 2 iş günü içerisinde mevcut müşterilerimiz için adresinize gelip POS cihazınızı kurma sözü veriyoruz denilmiş. Şimdi arkadaşlar kayıt işlemlerini size şöyle kısaca özetlemeye çalışacağım. Vereceğim linkten arkadaşlar şu sayfaya ulaştığınız zaman enpara.com bankasının resmi sayfasıdır dostlar. Hemen başvur menüsü var. İlk başta karşılayacak sizleri ve tıkladığınız zaman şu şekil bir sayfaya geliyorsunuz. Enpara.com şirketim. Lütfen öncelikle başvuru amacınız seçiniz denilmiş. Yani burada sizin ihtiyacınız nedir? Masrafsız bir POS cihazı kullanmak veyahut da şirketiniz temel bankacılık işlemlerini, ödemeler, transferler ve bunlar gibi masrafsız olarak gerçekleştirmek istiyorum. Hangisi sizin ihtiyacınız varsa o kutucuğu seçiyorsunuz. Örneğin masrafsız bir POS cihazı kullanmak istiyorum dediğiniz ve hemen aşağıda şu an herhangi bir banka POS cihazını kullanıyor musunuz diye sormuş. Evet veya hayır deyip geçiştireceksiniz arkadaşlar. Yani kullanıyorsanız evet, kullanmıyorsanız hayır. Örnek olarak hayır dedik. Tabii ki üzgünüz, Enpara POS başvurusu yapabilmeniz için mevcutta herhangi bir bankanın POS'unu aktif bir şekilde kullanıyor olmanız gerekiyor denilmektedir burada. Niçin? Eğer kullanmadığınızı seçerseniz, evet kullanıyorum dediğiniz zaman tabii ki devam ediyorsunuz.
Devam ettiğiniz zaman arkadaşlar yazar kasa POS, masaüstü mobil POS, yani hangisi ihtiyacınız varsa örnek olarak masaüstü ve mobil. Tek çekim komisyon oranı %1.69. Aylık birikim ücreti 0 TL denilmiş. Pardon, bakım ücreti. Devam diyoruz arkadaşlar. Burada tabii ki devam etmeden önce bilmenizi isteriz. Aydınlatıcı bilgiler, metinler sizlere sunuluyor. Bunları tabii ki gözden geçirmeniz lazım. Ben sizlere sadece kısacası özetlemek istedim arkadaşlar. Ve ayrıca arkadaşlar sizler bu tanıtımdan sonra, video izledikten sonra açıklamalar kısmından elbette ki sizlere özel olarak sunmuş olduğum kayıt linkini tıklayarak o linkte kayıt olduktan sonra bu ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur. Her zaman belirttiğim gibi amacımız gerçekten yararlı ve faydalı videolar paylaşmaktır. Beğenip lütfen paylaşmayı, yorumlamayı unutmayın. Kafanıza takılan sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, bol kazançlı günler diliyorum. Hepinize iyi alışverişler, iyi satışlar dostlar. Sevgiyle kalın.